Merhaba arkadaşlar, ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Müzeyyen Aydın mutfağın ortasına oturmuş arkadaşlar. Çuval ipi diye bir ip almış eline. Gördüğünüz gibi zincir çektim arkadaşlar. Zincir çeke çeke koskocaman yumağı bitirdim. Evet, ne kadar oldu? Arkadaşlar bakın, bayağı bir oldu. Evet, peki Müzeyyen'cim ne yapacaksın bunu de? Şimdi güzel zinciri çektim. Bir tane silikonlu tabancam var arkadaşlar. Fişe taktım, ısınıyor. Ve burada bir saksım var. Saksımın dışını çekmiş olduğum zincirle beraber arkadaşlar yapıştıracağım ve görüntüsü çok güzel olacak. Sizler de eğer evinizde sıkıldığınız saksınız, deterjan kutunuz, ne bileyim kalemliğiniz, ekmek sepetiniz varsa arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle nalbura gidiyoruz. Nalburdan çuval ipi diye ipi alıyoruz. Bu şekil zincirini çekiyoruz. Sonrasında arkadaşlar şu şekil saksımızın ısınmış olduğumuz silikonu arkadaşlar saksının dibinden şu şekil çiziyoruz. Evet arkadaşlar. Elektrikli sıcak silikon arkadaşlar. Şu şekil. Sonrasında çekmiş olduğumuz zinciri basmış olduğumuz saksıya arkadaşlar şöyle şu şekil yapıyoruz. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Sıkılmış olduğunuz ekmekleriniz, saksınız evde varsa herhangi her şeyi, deterjan kutunuzu, saksınızı, evin içindeki çiçek saksılarınıza yapabilirsiniz. Kovanıza, yani yoğurt kovalarına, ne bileyim krem peynir kutularına, çocuklarınıza kalemlik yapabilirsiniz. Sonrasında her şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Ben şimdi arkadaşlar bu şekil saksımı dönmeye başlayacağım. Sonrasında tekrar sizinle olacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Saksımızı bitirmek üzereyiz. Şu şekil tabancayla beraber silikonu sıkıyoruz. Ve şöyle silikonum da bitti arkadaşlar. Şansa bakar mısınız? Bir dakika. Hemen tutuyorum. Arkadaşlar şöyle bir buraya borusu var. Devam ediyoruz. Şu şekil. Bir dakika. Lan silah. Şu şekil. Evet. Arkadaşlar. Bu şekil. Silikon tabancayı 1 milyonlukçuda tuhafiyelerden alabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil. Evet. Şöyle yaptık. Burası bitiş yeri. Bir de şu ağız kısmını yapmak istiyorum. Şuradan şöyle çıkacağım. Evet. Arkadaşlar şuraya tekrar şurada zincirimizin yönüne hiç şaşırmayalım arkadaşlar. Şu şekil. Burası şöyle biraz sıkıntılı oluyor ama evet, şu şekil arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu da şuraya da yapabiliriz. Zincirin üstüne de arkadaşlar. Şu kısmını birazcık sıkıntılı. Ve evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ne kadar heyecanlıyım. Saksının renginden sıkılmıştım arkadaşlar. Evin içinde görselliğini de bozuyor. Bir tane de çiçeğim var. Çiçeğimi de üzerine içine bırakacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şuraya iyice tutturuyorum. Şimdi arkadaşlar şu kısmını bakın siz, ben hemen bıçak alıp geliyorum arkadaşlar. Şurayı kesmemiz lazım. Nasıl oldu? Çok çok şirin oldu arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar çok şık oldu değil mi? Şuradan arkadaşlar kesiyorum. Bıçak almamışım. Evet, şuradan kestim arkadaşlar. Şunu şöyle iç kısmına tekrar yapıştırıyorum arkadaşlar. Şurasını da ben daha sonra bıçakla beraber, pardon makasla beraber keseceğim. Bakalım. Evet, nasıl oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Salondaki saksımın rengini değiştirdim arkadaşlar. Şöyle yaptım. Salonda saksıda arkadaşlar çok basit görünüyordu ve de sıkılmıştım. Evet, burada şöyle bir çiçeğim var. Bu çiçeğimi de böyle saksının içerisine bıraktığım zamanı sizce nasıl oldu arkadaşlar? Evet. Şimdi bir çekelim. Sizler de arkadaşlar herhangi bir deterjan kutunuz, ekmek kabınız, saksınız, değiştirebilecek olduğunuz ne varsa sizler de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabancayı 1 milyonluklardan, tariflerden bulursunuz. İp de arkadaşlar çuval ipi diye geçiyor. Bir ipten bir tane saksı yaptım. Bu kadar da arttı. Tekrar yarın bunu üstüne devam edip başka şeyleri değerlendireceğim. Şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın.